Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Ulaş hissemizle sizlerle beraberiz takipçimizin yorumu üzerine. İlk beş saniyelik yasalarımızı okurunuz ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Hemen grafiğe geçiyorum arkadaşlar. Bu e, videomuz biraz kısa olacak, kusura bakmayın. E, satışımız var. E, burada sat sinyalimiz var gördüğünüz gibi. En son yanan H M A V indikatörünü incelemeye çalışacağım. E, H M A V indikatörümüz yanmamış. En son şuralarda bir yerde yanmış. E, bir de şurada yanmış arkadaşlar. Galiba şu tarafta kırmızı sat sinyalimiz yanmış. Pardon, H M A V indikatörünün yani kırmızı dairesi yanmış. M A C D'nin mumlarını inceleyeceğim hemen. M A C D'nin mumlarının da eksi tarafta büyüdüğünü görebiliyoruz en azından. Eksi anlamda biraz daha boyunun yükseldiğini görüyoruz eksi tarafa doğru. M A C D'nin sarı ve mavi çizgileri hala olumsuz. Mavi çizgi kendini sıfırın altına aş-, aşağısına atmış. Sarı çizgi de onu takip ediyor ve boyunun yani mavi ve sarı çizgisinin e, mesafesinin de uzayarak e, eksi yöne doğru kaydığını görebiliyoruz arkadaşlar. En azından Ulaş Turizm'in şu anlık e, saatlik baktığımızda e, senaryosu biraz e, olumsuz gibi gözüküyor. Yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. E, ben şahsen biraz daha beklemenizin taraftarındayım. E, biraz riskli olur buralardan e, Ulaş Turizm yatırımcılarına e, bu şekilde diyorum. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.